Merhaba arkadaşlar. Bugün videolarıma Organik Dünyam kanalından başlıyoruz. Bir ara bayağı ara vermiştik. Evet, şu anda size mini sera yapımı hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu teknikle kolay bir şekilde sera yapabilirsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben çelikten şu şekilde etrafını dikdörtgen şeklinde bir ada olarak düşünün bunu. Sebze adaları var tahtalardan yapılan. Ben çelikten yağmura dayanıklı, çürüme olmaması adına bu malzemeyi kullanmak istedim. Şöyle kahverengi oluyor. Çelik olan şekilde de satılıyor. Bunu 3 parçaya bölüp birleştiriyorsunuz. Ve toprak altında 20 santim kalacak şekilde bunu toprağa gömüyorsunuz. Bakın ben gömdüm. İçine de güzel iyi toprakla dolduruyorsunuz. Evet, şu anda sarımsaklarım bakın. Şu anda Şubat'tayız fakat sera yöntemiyle naylon kapattığım için büyümüşler. Evet, şimdi gelelim yapacağımız tekniğe. Şimdi şu şekilde kalın sert borular. Normal damlama boruları da oluyor ama onlar maalesef çok ince ve eğildiği için bu iş için uygun olmuyor. Bu şekilde bakın kalın sert, yani eğilmeye bükülmeye dayanıklı. Bu şekilde bir plastik boru alıyorsunuz. Ve bu adanın etrafına şu şekilde demir genelde odunlar belli bir müddet sonra tahtalar maalesef yağmur şartlarına dayanamayıp kırılabiliyor. Demir kullanıyorum. Bu şekilde demir çaktığınız bir köşeye, bu diğer köşeye de aynı şekilde. Yani ben bir köşelerde iki tane olmak üzere iki tane de ortaya attım. Toplamda 8 adet benim adama yeterli olduğunu düşündüm. Şu anda bu demirin üzerine bu boruyu arkadaşlar geçiriyoruz şu şekilde. Ve diğer tarafa da çakmış olduğumuz demir Çubuğun içerisine bunu da bu şekilde geçirdikten sonra evet, dipten dibe görüyorsunuz şu anda halkamız oturdu. Bunları da o şekilde yaptık. Görüyorsunuz ve bu şekilde arkadaşlar bunun üzerine de naylon muşambayı geçirdikten sonra içerisine her türlü sebze, marul, tere, roka, soğan her şeyi dikebiliyorsunuz. Bu bir ay öncesinden sıcak kalmasını sağladığı için sebzeleriniz daha erken çıkacaktır. Bu şekilde bir yöntem arkadaşlar. Bunu da şu şekilde iyice köşelerden oturtturduğunuz zaman bakın demirler gözükmüyor ama bunlar sağlam oluyor her türlü. Bu şekilde evet bitmiş halini göstereyim. 4 tane halka ve burada bakın naylonumuz var. Naylonumuzla da bunun üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde başka bir videomda hatta bu seradan çıkan ürünleri size göstermek üzere yine bir videoda buluşmak üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere.